Merhaba sevgili aslanlar. Bugün dokuz Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün tüm boş vaktinizi zihninizi dinlendiren, stresi azaltan kişisel uğraşlara ayırabilirsiniz. Yeni bir hobi edinmek de yine bu dönem içerisindeki konulardan bir tanesi olabilir. Bugün çocuklarınızla da ilgili keyifli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay güne iyimser, canlı, dışa dönük enerjiler verecek. Sabah saatlerinde Ay-Uranüs üçgen açısı enerjimizi arttırabilir. Bugün seyahatler, spor, eğlenceli faaliyetler ve kültürel etkinlikler için uygun enerjiler var. Beklemediğimiz sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz gün içerisinde. Kendimizi biraz heyecanlı ve huzursuz da hissedebiliriz. Öğleden sonra Ay ve Güneş arasında oluşacak sekstil açı isteklerimizi uygulamada kolaylık sağlayacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.